Ederim her şey için. Gel. Gel Ceylancığım. Hadi bakalım. Canım benim. Ellerine sağlık. Her şey için çok teşekkür ederim. Ara ara gel bize, tamam mı? Mehmet o çok özler seni.
Hülya ablacığım, sensiz o evin hiç tadı tuzu olmayacak.
Yapma ama böyle Ceylan. Biliyorsun işte durumu. Benim için de hiç kolay olmayacak.
Biliyorum ablacığım.
Gece gündüz 7/24 ne zaman isterseniz gelirim Hülya Hanım. Zaten hastane seferlerini birlikte yapacağız. Kerim Bey öyle istedi.
Yok canım. Hiç öyle bir şeye gerek yok Atıf abi. Senin de işin var gücün var. Ben kendim gider gelirim, merak etme.
Ben kapıda olacağım. Binmezseniz sizi arabayla izlerim.
Tamam.
Ya Allah Allah. Ya senin yüzünden telefon numaramı değiştireceğim ha. Ya niye başka numaradan arıyorsun beni? Aklın sıra tuzağa mı düşüreceksin? Ne? Ne yaptın ne?
Ben müsaadenizi isteyeyim. Aa Hülya, kahve içer misin?
Ay iyi. Aferin.
Hülya, gitmeden seninle bir şey konuşmam lazım. Ya Melek beni çok korkuttu. Ya beni tanımadı. İlk başta gıcıklığına yapıyor zannettim ama yok değil yani, tanımadı bayağı.
Sorma. Yani ben de fark ediyorum yani. Son zamanlarda bir şey var fark ediyorum da. Yani ne bileyim işte yorgunluk, moral bozukluğu falan. Ondandır diye düşünüyorum yani. Kız da haksız sayılmaz yani. Üst üste neler geldi başına. Ondandır yani.
Ben bakarım. Oo Mahir, hoş geldin.
Ne yapıyorsun kız havalı?
İyi.
Terlik ver terlik, dondum hadi.
Al şurada. Gel.
Vay, hastane takım burada. Kızlar, ben de ailenizin 007'si. Mahir, Mahir Bond.
Çiçekleri yollayanı buldum şef.
Kimmiş?
O hastaneye en son çiçekleri yollayanı buldum.
Yahu ağlatma insanı, söylesene kimmiş?
Hulusi Kentmen.
Ha?
Hulusi Kentmen mi? Hulusi Kentmen dedi ya.
Evet, Hulusi Kentmen. Ne gülüyorsunuz ya? Hulusi Kentmen buldum. Öğrendim ismini.
Ne?
Şef sana o çiçekleri yollayan Hulusi Kentmen. Ben bunu bulana kadar neler yaşadım biliyor musun? Dünya para verdim şef. Ne gülüyorsunuz?
Ah Mahir.
Evet.
Al al bak. Seni bayağı işletmişler ya. Hulusi Kentmen dedi ya.
Hulusi Kentmen.
Hulusi Kentmen. Türkiye'nin efsane karakter oyuncusu. Ben bu adam biliyorum.
Ya.
Hepimiz biliyoruz.
500'e yakın filmde oynadı. 20 Aralık 93'te vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Mekan cennet olsun.
Amin.
Ne tatlı adamdı. Çok severdim.
Ya evet, babacan çok tatlı.
Ya adam size sahte, fake, fake isimden sana çiçek yolluyor. Siz bunu komik mi buluyorsunuz? Gülünç mü bu?
Yok, hiç komik bulmuyoruz aslında. <laughs> Hiç komik bulmuyoruz. <laughs> Kim komik buluyormuş?
Komik bulmuyoruz diyorsunuz ama gülüyorsunuz siz. Vallahi kafada siz anlamıyorsunuz. Siz beni Türk mü sanıyorsunuz? Tamam yani kafamdan ben ismini unutmuşum ama ben bu adam biliyorum. Ben bu adamı çok seviyorum. Bak siz olayın ciddiyetini bilmiyorsunuz ha kafada. Anlamıyorsunuz siz buna. Komik diyorsunuz. Fake bu. Ama ben bu işi çözeceğim. Gülüyorsun ha şef.
Sinirlerim bozuldu vallahi ondan.
Tamam ne bileyim. Ben bu hazır torun başa ne ceza yapacağız onu söyleyin.
Ne cezası canım? Adamın ne suçu var ki?
Ne alakası var onunla ya? Ne cezası?
Vay. Vay vay şef vay. Vay siz olmuşsunuz ha. Siz olmuşsunuz. Hadi bıy bıy.
Ya Mahir otur Allah aşkına şuraya. Onu mu demek istedim ben, saçmalama.
Bıy bıy şef.
Değil değil. Defol git.
Mahir. Mahir dur bir dakika.
Aa, bozuldu. Hulusi Kentmen dedi ya. <laughs> Ya şapşik.
Ya dursana 2 dakika ya.
Ne var havalı ya? Hiç havamda değilim ha.
Ay havan batsın seni Mahir ya. Ya bak hani sen annemgile karşı bebek benim demiştin ya.
Niye?
Şimdi beni kurtaracaksın.
Tabii canım, ben zaten süpermenim. Ben sizin ailenizin süpermeniyim zaten. Her şeyi ben yapayım.
Üf, ya tamam bir sus da dinle ne olur ya. Bak annemler beni zorla evlendirmek istiyor. Gerizekalının birini bulmuşlar. Ya söz bile kestiler bize ya. Ya bak benim bu işten kurtulmam gerekiyor. Ben de şey yaptım. Aldım adamı karşıma. Dedim ki bak dedim ben başkasını seviyorum. Yani sen gönlü başkasında olan bir kızla bir ömür geçirmeye senin gururun el verir mi falan dedim.
O da tokadı bastı.
He sıkar o biraz. Tamam Hanzo manzo ama yani bir kadına el kaldıracak kadar da aciz bir öküz değil.
Tamam anlıyorum şunu.
Neyse sonra işte o da onu aramış bunu aramış. Bütün ortalığı ayağa kaldırmış. Ya sözü bile atmış ya. Siz gönlü başkasında olan kızı bana nasıl istersiniz demiş.
İyi güzel. Güzel demiş. İyi. Sen var ya bu entrika işlerini iyi öğrendin ha.
Aa, bekle öğrendim. Şimdi abim diyor ki kim bu sevdiğin adam? Gönlün kimdeyse gelsin seni Allah'ın emriyle istesin diyor.
Yok sen evleneceğim adam, sevdiğim adam Mahir'de. İsim verdin mi?
Saçmalama ya. İsim falan vermedim ama yani günün sonunda isim vermem gerekecek tabii.
Okey. Tamam. Ben çözeceğim bu işi. Ben çözeceğim bu işi. Tabii ki çözeceğim. Havalı ben sana tabii ki yardım edeceğim. Ya sana yardım edeceğim. Kime yardım edeceğim ben? Çözeceğim ben. Ben çözeceğim bu işi. Sen bir relax ol. Ben halledeceğim. Şey yapacağım ben. Sana böyle güzel yalandan. Yani şu an böyle güzel, yakışıklı, güven yapacağımız güzel bir tane damat bulacağım.
Harbi mi Mahir?
Tabii.
Ya Mahir var ya aslansın sen ya. Aslansın vallahi aslansın ya.
Çözeceğim, çözeceğim. Relax ol.
Aa, Zeynep'ciğim hadi iyi tatiller canım benim.
Sağ ol Elti'cim.
Ceren'i çok öp benim için, tamam mı?
Tamam.
Sen arabasız geldin değil mi?
Evet.
Aa, Mahir ya, sana zahmet giderken Zeynep'i de bırakır mısın?
Bana ne ya?
Ha?
<laughs> Şaka şaka. Hepsini mi yapacaksınız? Hadi gel kız.
Görüşürüz. Bıy bıy.
Görüşürüz.
Sen kafanı yorma. Ben çözeceğim onu.
Sağ ol Mahir ya.
Hadi. Bıy bıy, bıy bıy.
Hadi hadi hadi.
Bıy bıy. Sen hayırdır iyi tatil falan?
Ceren'le kayağa gidiyoruz.
Ha süper. Kayak. Kayak en güzel ne zaman oluyor biliyor musun?
Ne zaman?
Kışın. <laughs> Kemeri tak.
Takıyorum. Evet. Hazırım.
Ben de takabilirsin.